Herkese merhaba, ben Büşra Gazez. Bugün meyveli soslu tart kek yapacağım. Öncelikle gereken malzemeler nelerdir? Bir su bardağı, ay su demişim pardon. Bir çay bardağı süt, fakat benim sütüm olmadığı için yoğurt koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, bir su bardağı un, bir su bardağı su. Neden su derseniz eğer, meyveli sos için iki tane yumurta, şekerli vanilin ve hamur kabartma tozu. Bunu e, unu e, elemek için lazım bu e, sos, meyveli sosu yapmak için. Bunu e, kapta kullanacağım. Ay, karışımları ekleyeceğim zaten. Bunu da <clears throat> zaten keki pişireceğimiz şey, tart pişireceğimiz şey bu karıştırma kabı gördüğünüz gibi. Öncelikle meyveli sosu nasıl yapıyoruz? Zaten arkasında yazıyor, hemen şöyle çekeyim. Bir su bardağı su, soğuk sudan iki yemek kaşığı alıp bir kaba koyunuz ve kalan suyu kaynatınız. Kaba koy, ayırdığınız su üzerine poşeti boşaltıp topak kalmayıncaya kadar eritiniz, eziniz. Kaynayan suyu karışımı ilave edip karıştırarak pişiriniz. Kaynayınca ocaktan alınız. Kabuk tutmaması için arada karıştırarak oda sıcaklığına gelinceye kadar soğuduktan sonra ocaktan alınız. Ve sonra servis yapınız diyor işte. Şöyle odaklamaya çalışayım. Helal ürünmüş bu arada. Şöyle besin ögelerine bakabilirsiniz. Bu kaç gram? seksen gram. yüz gram için tablo verilmiş. Siz oradan hesaplarsınız. Evet, hemen geçiyorum yapmaya. Evet, bir su bardağı suyu tencereye koyup ocağın altını açtım. Bu kaynayana kadar ben de diğer ürünleri yapıyoruz. Evet, ilk önce yumurtayla şekeri güzelce çırpıyoruz. Şekeri şeyi koydum ama e, tabii ki su önce kaynadı. Önce meyveli sosu yapıyoruz. Çünkü soğuması lazım bir de. Altını biraz kısacağım. Evet, meyveli sosumuz hazır ve şimdi hemen bunu çırpmaya geçiyorum. Köpük olana kadar çırpıyoruz. Evet, köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi süt, sıvı yağ ve şekerli vanilini ekleyeceğim. Ekledikten sonra yine çırpacağım. <clears throat> Yine iyice çırpacak. Çırptıktan <laughs> sonra hamur kabartma tozunu ve unu ekleyeceğim.
Lütfen sırasına dikkat ederek ekleyelim. Hamur kabartma tozunu da koydum. İlk önce o üçler, üç malzeme koydum, çırptım. İyice çırptıktan sonra hamur kabartma tozunu koydum. En sonda unu koyacağım ben. Evet, son malzemem unu da koydum ama biraz daha çırpacağım. Ee, şeyi neydi bu? Tart ke, ta, e, <laughs> konuşamadım. Tart kabımızı iyice margarinleyelim veya tereyağlayalım. Benim evimde margarin şu an bulunmadığı için tereyağladım. Ben karıştırana kadar fırını e, fişe taktım ve açtım. Çünkü önceden ısıtılmış yüz seksen derecede e, ısıtmamız lazım. Eğer siz böyle fırınlarda kullanıyorsanız altlı üstlü, sesim gitti. <clears throat> Altlı üstlü ısıtın. Evet, harcımızı tart keke koyduk. Eşit olması için iki elimizle şöyle e, vurduk. Ve şimdi fırına veriyorum. Evet, fırına verdim. Ne kadar süre pişecek derseniz eğer süresi yok. Çünkü e, her fırın farklıdır. Ben e, on beş dakika pişireceğim. E, mutlaka şeyi alın. Bir kürdan yardımıyla keke batırın. Eğer e, kürdana kek gelmiyorsa, harç gelmiyorsa pişmiştir demektir. Ve onu çıkartabilirsiniz. Eğer hamur, e, kürdana hamur yapışıyorsa biraz daha pişirmeniz gerekiyor anlamındadır. Bu arada paketli ürünlerin e, ne deniyor? Ambalajlarını ne yapıyoruz? Çöpe mi atıyoruz? Hayır, çöpe atmıyoruz. Buradan kamu spotu <laughs> yapmak istiyorum. Geri dönüşüm kutusuna atmalıyız. Çünkü bunlar geri dönüşebilir ambalajlar. Evet, on beş dakika oldu. Korktum, başıma geldi. Son videoda e, size göstereyim derken vurayım diye yine yamulmuştu ama düzeltmeden koydum ve sonuç bu oldu. <laughs> Daha gibi bir şey oldu. Yalnız videodan videoda daha sarı. Burası biraz daha açık. Şöyle bakıyorum. Pofidik pofidik. Ama birazcık hamur geliyor. Ay, elim yandı. Birkaç dakika daha durması lazım. Evet, fırından çıkardım. Ne kadar benimkisi pişti? on geçe koymuştum. Şu an otuz dokuz geçiyor. Ee, işte böyle şimdi kabı ters çevirip üstüne koyacağım. Benimkinin üstü böyle e, farklı gelebilir size. Çünkü siz süt koyacaksınız ya da benim gibi yoğurt koyan da olabilir. Belki ondan dolayı böyle farklı gelebilir tipi.
Evet, bence buna damla çikolata da yakışır. Eğer evinizde damla çikolata varsa ekleyebilirsiniz. Ee, benimkisi iki gün önce bitmişti. O yüzden <laughs> kurabiye yapmıştım ama onun videosunu çekmedim. O yüzden e, ekleyemeyeceğim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı hiç unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim tarifime göre yapacaksınız da teşekkür ederim. Bu arada e, azıcık şöyle baktığımda tadı güzel olmuş. E, şimdi keseceğim düzgün bir şekilde. Herkese iyi günler.